Artisan Podcast.
Türkiye'nin dünya çapındaki gururu, olimpiyat şampiyonu yetiştiren antrenörümüz Metin Gazoz ile podcast serimize üçüncü bölümle devam ediyoruz. Genç yaşta başladığı sporculuk yolculuğunda azim ve disiplinle başarıya ulaşan Metin Hoca sadece okçulukta değil, hayata dair de hepimize ilham verecek paylaşımlarda bulunuyor. Henüz katılmadıysanız kendisinin eğitimlerine katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. Hadi hep birlikte bu ilham dolu yolculuğa çıkalım. Hocam, bugünkü konumuzu kendine güven geliştirme olarak seçmiştik. E, sporcuların özgüvenlerini arttırmak için hangi teknikleri kullanıyorsunuz? Başarısızlık durumunda onları nasıl destekliyorsunuz diye e, bölümümüzü açmak istiyorum bu sorularla.
Evet, öncelikle hani kendine özgüven ve başarısızlık durumunda işte motivasyon. Ha, bu tabii ki bir başlık. Başlık, bu başlık adı altında aşağıya doğru açtığımızda insanın kendine güveni nasıl olur? Hayat tecrübesi, yani tecrübesiyle olur. Bu dediğimiz hayat tecrübesidir, iş tecrübesidir. E, şu anda spordan bahsediyoruz. Tabii ki sportif becerisidir ve deneyimidir. Zaten bilgiye baktığımızda bilgiyle ilgili kitapları, kaynakları incelediğimizde bilginin bir zincir olduğu, o zincirin her bir baklasının çalışılıp öğrendiğiniz konuyla de, deneyimin bir bakla olduğunu ve bunların birbirine bağlantısıyla zincirin tamamını, uzunluğunu oluşturduğunu görüyoruz. Ve siz deneyimli, yani o bir zinciri ne kadar uzatırsanız da işte önce bir lise, sonra lisans, sonra yüksek lisans derken doktora, profesör, o zincir ne kadar uzunsa o kadar da bilgili, o konuya haiz bir adam oluyorsunuz, bir kişi oluyorsunuz. Okçuluk da böyledir aslında. Buradaki en önemli konu da özgüvenin ve motivasyonu tekrar sağlamanın, e, hedef koymanın, koymayı yeniden sağlamanın temelinde de aslında bilgi var. Bilgi güçtür. Yani bugün dönüp baktığımızda Mete'nin olimpiyat öncesinde iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında Cuma günü saat ikide ne attığı kayıtlıdır. Hani federasyonumuz olarak, okçuluk camiası olarak biz yaklaşık iki bin on iki Londra Olimpiyatlarından sonra böyle bir sisteme geçildi ve bu yani yaşadığımız hayat içerisinde de etkileşim içerisindeki arkadaşlarımızla, kendi sektörlerinde, iş hayatında başarılı olmuş insanlarla çalışmalarım sonucunda onu görüyorum. Ne kadar planlı, program ve kayıtlı bireyler, öğrenciler, sporcular ne yaptığını biliyor diyoruz.
Hı hı.
Ne yaptığını bilmesi için de o disiplini bir şekilde kayıt alması gerekiyor. Bugün hepimizin elimizde bir cep telefonları var. Cep telefonlarında ajandamız var. Asistanlar var. Ama birçoğumuz bunu yazmayız. Ve kendimize çok güveniriz. Ya unutmam işte, mutlaka yaparım. Ya onu da unutacak halim yok ya. Ama maalesef unutuyoruz. Mesela Mete'ye sorduğumuzda oğlum diyorum işte haftaya veya işte ocağın ikinci haftası veya salı günü şeklinde konuştuğumuzda Mete'ye baba bana tarihten tarih söyle der. Nasıl yani diyorum. Ocağın dördü de. Çünkü ocağın dört iki bin yirmi beş Bir tane. Ama pazartesi her yedi günde bir pazartesi var.
Bir de yoğun tempoda da günler kaybolabiliyor.
E tabii. Yani mesela ben Mete'den de mesela onu da Mete'den öğrenmiş olduk. E, o haliyle etkileşim içerisindeyiz. Ben hala elli iki yaşındayım. Kendimi hala geliştirmeye çalışıyorum. Mete'ye bir şeyler katıyor. Mete de bana birçok şey katıyor. Aslında bu planlı programlı olmanın size verdiği bir temel kaynak aslında baktığınızda. Bunu yazılı bir şekilde kendi disiplin, yani yaşantınızı disiplin hal, disiplinle içeri, içerisine sokuyorsunuz ve bir kayıt altında o bilgiyi depoluyorsunuz. Sonra ihtiyaç anında buna dönüp baktığınızda bu sizin aslında deneyiminiz oluyor. Bu deneyimi de nasıl sağlıyorsunuz? Bu şekilde kaydederek, öncelikle bir kayıt altında tutarak, disiplin davranarak. Bu bizim için önemli. Onun dışında mesela motivasyonu bozuldu. İşte en çok sorulan şey Mete bu başarı yolunda ilerlerken hocam işte olimpiyat şampiyonu oldu, işte daha ne yapacaksınız? E bunun devamı var. E bir sonraki olimpiyat. E hocam yine olimpiyat. Yine olimpiyat değil. Her olimpiyat kendi ismiyle anılır. Mesela iki bin on iki Londra Olimpiyatı. O bir tanedir. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatları. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatları şampiyonu bir tane. E bunu yaptık. Bu bir hedeftir aslında. Yeni bir idoldür, yeni bir zirvedir. Hani bir başarıya ulaşmışsınız, devamını nasıl getiriyorsunuz? Yeni hedefler koyarak ama bunu koyarken de aslında altyapısını oluşturarak. Hani olimpiyat şampiyonu olduk, nasıl olduk? E bir sürü çalışması var bunun altında. E bu, hani ne yapıldığını biliyor olması lazım sporcunun, antrenörün ön-, öncelikle. E bunu yaparken de ekipler kuruyoruz. Bir ekip çalışmasıdır. O ekip olmadan zaten, yani biz olmadan başarı ortaya çıkmıyor.
Bir önceki bölümde hocam bahsetmiştiniz. Önce bir yolu oluşturma, bir motivasyon oluşturma. Bugün de söylediklerinizden bu yolu oluşturduktan sonra yapılan planlamayı düzenli tekrarlarla kayıt altına alıp hem olumlu hem olumsuz sonuçlardan ders alarak planı güncelleyip devam etmek gibi anlıyorum. Söylediklerinizden de ben kendimce böyle bir özet çıkartıyorum ilk bölümlere de bağlayarak.
Yok, doğru söylüyorsun. Ben şimdi o kadar heyecanlıyım, o kadar böyle anlatmak arzusundayım. Çünkü okçuluk üzerinden aslında biz Türk sporu bir kabuk değiş, Türk halkı bir kabuk değiştiriyor. Aslında bu kayıt ya kayıtlarımız niye önemli? iki bin on altıya hazırlanırken iki bin on dörtte, iki bin on beşte ki veli psikolojisiyle, öğrenci psikolojisiyle şu andaki öğrenci ve okul psikolojisi farklı. Toplum da gelişiyor, toplum da değişiyor. Mete'nin girdiği sınavın ismi bile farklıydı, liseye geçiş sınavı. S B S miydi neydi tam bilmiyorum ama hani farklıydı. Bakın hani sınavlar değişiyor, hayatlar değişiyor, hayattan beklentiler değişiyor. Ama burada ana fikir insan, çocuk. Şimdi buradan yola çıkarak baktığımızda ben hep şunu söylüyorum. Anne baba olmak bir zanaat. Çünkü bir ürün çıkartıyorsunuz. Ve aynı zamanda bir sanat. Ne kadar detaylı çalışırsanız ürününüz de o kadar örnek teşkil ediyor. Parmakla gösterilen bir birey oluyor. Kendi hedef koyduğu meslekte, yaşantıda aslında sizi de temsil ediyor. Sizin de bir aynanız. Hani işte hep deriz ya, Türk toplumunda öyle bir söz vardır. Anasına bak kızını al şeklinde. Hani mutlaka ailenin, annenin, babanın çok büyük bir önemi var. Ee, burada ben tabii ki bunu diyorum ama hani o aile yaşantısı, ama okçuluk ailesi dediğimizde veya spor ailesi dediğimizde bu kültür de çok için içine giriyor. Siz bu aileyi nasıl kurduğunuz önemli. Eğer bilgili antrenörlerle, deneyimli antrenörlerle bu camiayı kurduysanız ürünleriniz de güzel, parmakla gösterilen, tarihe imza atmış bireyler oluyor, sporcular oluyor. Bu çok önemli. Yani başarı aslında bizim Mete son ürün. Hani inanın Mete gibi birçok sporcumuz var. Yani Mete'nin yanında mesela Mete diyoruz ama en son iki bin yirmi dört olimpiyatlarında e, dediğim gibi hani son yüz yıldır ilk tane alınan ilk derece. Ha, bunu Mete'nin yanında iki tane daha takım arkadaşı var. Yani bunlar son ürün. Aslında bizim temsilcilerimiz, elimiz ayağımız orada. Orada çocuklarımız ok atarken onu gerdiğinde, yayı gerdiğinde Türkiye'nin birçok yerinde birçok belediye kasabanın merkezlerine, ilçenin merkezlerine dev ekranlar kurup Mete'nin ve diğer başka başarılı ülkemizi temsil edecek, bizi gururlandıracak diğer sporcuları naklen izleme imkanı sundular ve seyrettik. Yani bunlara şahit olduk. Başarısız olduklarında belki üzüldük ama en azından ilk sekiz içerisinde çok sayıda sporcuyu seyretme imkanı bulduk. Bakın yani geldiğimiz noktada işte bu da bir konsantrasyon, bu da bir motivasyon. Yani sizi ya çok büyük bir şarkıcı olacaksınız, belki de bir sinema sanatçısı olacaksınız veyahut da bir e, futbol yıldızı olacaksınız. Bu entertainment dediğimiz işte bu eğlence sektörünün içerisinde sizin billboardlarda ve ekranlarda görülebilmeniz için spor ayrı bir mecra.
Sizin söylediğinizde ailenin, anne babanın önemi ortaya çıkıyor. Çünkü e, her bir çocuk benzersizdir kendi annesi babası için ve ilk onun gizli yeteneklerini, eğilimlerini gözlemleme şansı olup doğru yönlendirmek, o yönlendirme doğrultusunda onları desteklemek sporcuların veya bütün hayatta e, hangi işi yaparsanız yapın çok önemli oluyor. Sizden de bunun bir özetini dinlemiş olduk şimdi. Çok güzel oldu. İş hayatında da sanıyorum benzer duruma yansıtabiliriz aslında. Yönetici olduğunuz zaman da bir anne baba kadar bir ilgi gerekmese de ama ekiplerinizin gizli güçlerini, potansiyelini görüp ortaya çıkarmak da ekiplerin başarısında önemli bir yer tutar diye düşünüyorum. Bu bakış açısıyla nasıl yorumlarsınız?
Yani şimdi öncelikle pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmanız gerekiyor. Sporda bu önemli. Hep spor ve okçuluktan konu açıyoruz ama iş hayatında da bakın, siz sporcunuza bir olimpiyat şampiyonu, bir dünya şampiyonu olabileceğine inanıyorsanız önce o inancı çocuk sizin gözlerinizde görmeli. Eğer siz bir patronsanız toplantıda vereceğiniz hedefi, hedeflerin tutarlı mı, yapılabilir, gerçekleştirilebilir hedef mi veya değil mi şeklinde hemen çalışanlarınız anlar. Yani siz satmışsınız efendim on ton tuğla, koymuşsunuz yüz ton tuğla. E tamam da Bu adamlar eğer altınızda çalışan elemanlarınız, çalışanlarınız eğer Türkiye'deki kullanılan efendim bir yıllık tuğla ihtiyacının efendim seksen tonsa sizin yüz tonluk bir hedef koymanızın aslında ne kadar plansız, aslında havada kalan, tutarsız bir hedef olduğunu gösterir. Zaten çalışanlarınıza veyahut da çocuğunuza veyahut da sporcunuza bunu doğru aktardığınızda bakın bu böyle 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 olmuş. Bu yılda böyle oldu. Bu da işte veri aslında. Veri, veriyi iyi analiz etmek ve iyi işlemek gerekiyor. İş dünyasında da bu konsantrasyonu sürdürmek ve iyi anlatabilmek için bu veriye sahip olmanız lazım. İyi analiz etmeniz lazım sahayı. Ondan sonra bu konsantrasyonu verebilirsiniz. Bunu da tabii ki pozitif yaklaşımla bence verebilirsiniz. Hani bir emir kipiyle değil de hani yapılması gerektiği, hani evladım hadi yüzünü yıkadın mı oğlum? Hadi bir yüzünü yıka da gel. Hadi soframıza oturalım, yemeğimizi yiyelim. Hadi bak okula gideceksin, geç kalma. Hani bunu tabii bu şekilde belki çalışanınıza demiyorsunuz ama bir yerden sonra söyleme tarzınız o kişiyi ya olumlu yönde motive ediyor ya da olumsuz yönde motive ediyor çalışanınızı. Bir iş yapılıyor. Ben birçok sektörde de çalıştım. Bir severek çalışmak var. O çalıştığınız kurumu temsil etme duygusu. E, sporda da ülkesini temsil etme duygusu. Yani bir sporcunun en büyük gururu ülkesinin bayrağını dalgalandırmak. Göğsünde o formayı, o Türkiye içinde ay yıldızı formamızı giyip göğsünde o bayrağı taşımaktır aslında. Hani mesela Fransız düşünür de demiş ki her bir vatandaş ülkesini temsil etme onurunu ve gururunu yaşamalıdır. Çok güzel bir şey. Bunu siz iş dünyasına da yansıtabilirsiniz. Yani çalıştığınız kurumu en iyi yere getirme. Mesela spor yapıyorsan takımınızı bir Türkiye şampiyonu yapmak. E, bu işte futbol kulüpleri gibi düşünün. E, her pazar maç var. Hani en, en çok sorulan odur. Yani her pazar maç var. E, yenildik. yedi gün sonra bir daha var. E, bu yeniden toparlanması lazım. E, düşme hattındayız. Ha, olaya nereden baktığınız da önemli. Bardağın dolu tarafını görmek, elinizdeki imkanları iyi analiz etmek. Ha, bunlar önemli.
O zaman ben yine şuna geliyorum. Bu benim çok hoşuma gitti çünkü ilk verdiğiniz plan yap, düzenli tekrar et ve bunu kayıt altına al. Olumlu veya olumsuzdan da öğren. Yani hatalarından da, o e, tekrarlar sırasındaki hatalarından da öğren ve yeniden yenilenmiş planla hayata devam et. Bir de sizden duyduğum benim çok hoşuma giden bir konu var: şükretmek. Anınıza e, odaklanmak ve elinizdekiler ve yaptıklarınızla şükretmek. Bunu biraz daha açar mısınız? Yani bu şükretmenin çalışmalara ve deneyimlere nasıl bir katkısı oluyor?
Şöyle, yani yaptığım araştırmalar, yani antrenör arkadaşlarımızla ve kendi hayatımda da şunu gördüm. Birçok dilde ve dinde ve millette çeşitli kelimelerle anlatılan bir şükür var. Biz, biz de şükretmek diyoruz. Yani insan niye şükreder? Elindekine şükreder. Yani elinde bir done var. Elinde bir kaynak var. Yani iflas etmiş bir şirket bile düşünün. Hep devren satılık restoranlar görürüz. Hep aynı restoran, hep aynı yere açılır. Belli bir süre sonra iflas eder. Aslında yine restoran açılır. Aslında orada şöyle de bir şey var. İşini iyi yapma duygusu. Şimdi okçuluğa geldiğimizde spora bunu nasıl bağlayacaksınız hocam? Bir de bunu dinleyelim bakalım dediğinizde öncelikle bu işte yaptığımız disiplin çalışmayı kayda alıyoruz. Okçu Mete her zaman şampiyon olmuyor ama her zaman bir eylem ortaya koyuyor. Ve bu eylemin sonucunda da başarılı dediğimiz veya başarısız dediğimiz adlandırdığımız toplumumuzun özellikle bir sonuç çıkıyor. Bizim biz oraya başarısızlık veya başarılı olarak bakmıyoruz. Deneyim olarak bakıyoruz. Bir iyi bir antrenör, iyi bir koç, iyi bir sporcu bunu deneyim olarak görür. Ee, yarışmalarımızda sporcu hep ortaya atmıyor. Arada bir işte sekiz atıyor, yedi atıyor, kızıyor. Diyorum ki oğlum çocuğum kızmayın, kızım bir sakin ol. Hani bak yarışmanın sonunda bir açın puanınıza bir bakın elinizde ne var. O yediyi sekiz atsaydın Türkiye şampiyonu olacaktın, bir fark, bir puan farkla elenmişsin. Hani arada ama bir sürü kaçırdığın ok var. Bir tanesini bana düzgün at. Hani bir puan, hatta tam ortaya on bile istemiyorum. O yediyi sekiz atsaydın, o kırmızıyı sarı atsaydın tam ortaya atman da gerekmiyor. Farklı yerlerde olacaktın. Daha başarılı, belki bir şampiyon olacaktın, milli takıma girecektin. Ha hocam ama ne olacak? Bak dedim hani bunu görün, e şükret en azından bak sekiz atıyorsun. Önce bunu bir benimse. Kabul et. Nerede olduğunu kabul et. Bu hayatta neredesin? Onu demek gibi yani daha kendinle ilgili birçok şeyi başaramamışken karşındakine ne verebilirsin? Evlilik öncesi. Yani sen daha ne olgunluktasın ki evlenip eşine bir şey verebileceksin? İş hayatında sen ne kadar donanımlı bir iş adamısın ki veyahut da genel müdürsün ki veya müdürsün veya şefsin. Sana danışacak olan insana geldi bir şey soruyor. Burada işte o çok önemli. E şükretmeye geldiğimizde, bunu bağladığımızda her zaman olduğumuz yerde, bulunduğumuz yere bir emekle geliyoruz. En azından orada kalmayı hedefleyebiliriz. Yani çok az geriye. Buna da sporda sürantrenman denir. Hani sporcu bir yere kadar çıkar. Ondan sonra orada tutun dur, duramaz zaten. Hafif geriye geriye düşer. İyi bir antrenör o düşüşü planlı programlı şekilde çok az bir şekilde aslında bir geri çekilmedir.
Çok güzel. Planlı programlı şekilde olması ve onu biliyor olmak ve bunu düşüş olarak tanımlamamak bence hani hem çocuk yetiştirirken hem iş hayatında hem sporcuların e, gelişiminde bence çok önemli bir nokta olarak görüyorum.
Düşüş değil. E tabii ki yani bir anda biz mesela arabayı çalıştırdık arabamızı.
Çok güzel.
Bir, bir anda beşe takamazsınız. Önce bir, belli bir hıza ulaşacaksınız. Belli bir devire yükselecek o motor hızı. Ondan sonra iki, sonra üç, sonra dört. Biz sporcularımızda Mete'de hep onu görüyoruz. Hani hemen olimpiyat şampiyon olunmuyor. Önce kendi şehrinde şampiyon olacaksın.
Tabii.
Onu benimseyeceksin. Bakın benimsemediğiniz bir konu üzerinize oturmaz. Kumaş bile oturmaz. Gittiniz satın aldınız, kıyafeti giydiniz, bir potluk yapar, bir sıkıntı yaratır, sizi sıkar. Kullandıkça sizin vücudunuza oturur aslında. Burada zaman içerisinde sporcu bunu belirliyor. Attığı okla her attığı ok aslında bir dövme iğnesi gibidir. Küçük bir noktadır ama bütüne baktığınızda Dövme figürü vücutta oluşur. Bir küçük vuruştur aslında.
Önceki bölümlerde verdiğiniz bir örnek hep aklımdadır. Kayrak taşları, TEDx konuşmanızda da bundan bahsetmiştiniz. Hani okçuluk kültürünü oluştururken sizin katkılarınız, her bir taşı kırk yılın içerisine yerleştirdiniz. Ama şimdi bu duyduklarımla da her bir sporcunun veya her bireyin, hedefi olan her bireyin aslında bir kendi döşediği kayrak taşlarıyla bir yolu var gibi algılıyorum. Şu bu dövme örneği de çok hoşuma gitti. Her atılan bir okun bir nokta olması insanın hayalinde daha güzel canlanmasına sebep oluyor.
Yani burada resmin tamamını en azından hissediyor olmak, görüyor olmak lazım. Orada işte resim yapan bir birey değil, bir sanatçı olma yolunda ilerliyorsunuz demektir. Yani boya, fırça ve tuval. Bunu çok rahat edinebiliriz, temin edebiliriz. Belli bir karşılığı vardır, belli bir maddi karşılığı vardır. Gideriz, satın alırız. Ama sizin buradaki o boyayı ve fırçayı kullanma şekliniz ve kafanızdakini canlandırma şekliniz, o tuvale çizilen e, resmin bir sanat eseri mi yoksa bir resim mi? Çok ince bir çizgi var orada. Normal bir birey için belki bir resimdir. Hatta birçok ünlü e, tablolar yıllarca bir garajda veyahut da bir dükkanın bir köşesinde resim, bir tablo olarak kalmıştır. Onun kıymetini bilip ya bu işte bak hani fırça darbesi, rengi, tonu, imzası, sanatçısı yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra, kırk yıl sonra, seksen yıl sonra e, keşfedilip milyon dolarlara satılan bir eser oluyor. Biz burada işte sporda ve iş dünyasında bu e, seksen yıl bir yerde onu saklama şansımız yok. Sadece oradan biz neyi alıyoruz? Planlı, programlı, disiplinli bir şekilde e, ne yaptığını bilen fırça darbeleri. Yani o ton mu bu ton mu?
Çok güzel.
Hayır, artık renk kartelasından doğru rengi seçip doğru eylemi yapıp doğru sonuca ulaşmak istiyoruz. Yani çünkü spor mücadelesinde böyle bir şey yok. Hani maç bitti, hadi bir daha ya iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarını bir daha bir yapalım. Öyle deme şansımız yok. Zaman geçti. Yani tarih bitti. Süreç bitti. O yüzden bizim bunu sadece ne? Şunu yapacağız. Evet, şükrediyoruz. Biz diyoruz ki olimpiyatlar erkek takım olarak katıldık. Bronz madalya aldık. Altın madalya. E, tabii ki yani sonuçta altın madalya için yola çıktık. Ama şükürler olsun ki bir bronz madalyayla o üç basamaklı kürsünün bir basamağında bulunup ülkemizi en iyi şekilde temsil ettik. Bakın, en iyi şekilde kelimesi de çok önemli. Yani birinci olarak değil, en iyi şekilde. Biz en iyi olarak bunu yapabildik. Bunun farkında olabilirsek ilerisi bizim için daha aydınlık, daha güzel, daha iyi. E neden? Çünkü biz bundan ders çıkarıyoruz. Ha bakın bunları bunları yapmışız, böyle oldu ama bunları bunları atlamışız ki bilmiyoruz onu da, tam onu da bilmiyoruz. iki bin yirmi sekizde göreceğiz. Bundan olmuş olabilir. Tahmin yürüteceğiz. Çünkü bütün ülkeler böyle yapıyor. Ve hep bu bilgi, bu doneler o ülke takımlarını aslında şey kılıyor. E, ne derler? Favori. Aslında o deneyimlere biz favori diyoruz. Çok güçlü olması, çok parasının olmasıyla alakası yok. Parası olan yani birçok ülke var. Yani çok Zengin ülkeler var. Ama baktığınızda öyle bir süper futbol takımları yok. Süper sporcuları yok. Çünkü burada sabırla, planlı, program ve disiplinli bir şekilde çalışacak birey lazım.
Bu hocam şeyi de getiriyor. Sonucu bilsek hem hazırlanan sporcular için hem izleyiciler için bu daha heyecanı azaltabilir. Ama bu farklılıklardan ve farklı sonuçlar olacağını tam bilememek sonucu bence daha heyecanlı ve izlenebilir kılıyor veya hazırlanırken de bu heyecanı yaşıyoruz. Kazanacağını bilsen o motivasyonu yüksek tutmak daha zor olacaktır.
E tabii canım, şimdi yani onda da yaşıyoruz. Ya Mete niye bir olmadı? Tamam da Mete'nin birinci olacağı yarışmanın adı yarışma olmaz ki.
Tabii.
Yani ikinci, üçüncü, dördüncüyü dağıtacağız. Öyle bir o zaman adı yarışma olmaz. Ödül töreni olur veya plaket, işte panel, işte seminer, sohbet. Hani konuştuk, yaptık, ok attık. E sonuçta Mete'ye bir madalya, birincilik madalyası verdik. İşte hani bu Mete'ye yakışır. O başka bir şey. Ama mücadele ve yarışma farklı bir şey. Ve biz zaten her yarışmada Mete'nin birinci olmasını beklemiyoruz. Öyle bir hedefimiz de yok. Zaten öncelikle burada önemli olan sporcumuza biz hedef yarışma koyuyoruz. Önce yılda, sezon içerisinde hedef noktalarımız var. Yani bu özgüveni vermenin temelinde de bu planlama var aslında. Öncelikle bizim işte şu dönem kondisyon çalışması yapmamız lazım arkadaşlar. Hocamız, teknik direktörümüz topluyor ekibi. Hani bu on kişilik bir teknik ekip. altı tane antrenörümüz var. dört beş tane de destek ekibimiz var. Beslenme uzmanından spor psikoloğuna, fizyoterapistinden kondisyonerine kafasındaki şekli anlatıyor. Şu anda bizim işte kış dönemi kondisyon yüklemesi yapmamız lazım. Bir de spor bilimdir arkadaşlar. Yani Filiz Hanım, bu öyle bir şey ki farazi hadi denedik oldu değil.
Evet.
Yani öyle bir şey değil. Biz bunu son on beş yıldır, ben iki bin on iki Londra Olimpiyatları bir kırılma noktası bizim için Türk sporunun. O zamandan sonra hep yukarı doğru çıkan bir ivme var. Ama tabii ki biz halk olarak azıcık enerjik ve duygusal bir halkız. Hemen olsun istiyoruz. Maalesef spor hemen olan bir şey değil. Yani sporda başarı hemen olan bir şey değil. Dediğim gibi bir yatırım gerekiyor, bilgi gerekiyor. Biz daha yeni keşfediyoruz onu. Önce kondisyon, ardından teknik gelişimi. Çünkü kondisyon yaptığınız kaslar yoruldu, yüklendi. Bunu rahatlatmadan, esnekliğine yeniden geri getirmeden teknik çalışma yapamazsınız. Yani kaba inşaatı yapmadan fayans döşeyemezsiniz. Öyle bir şey yok. Eşyanın tabiatına aykırı. Vücudumuzda biz bu işi yaparken e, kası kullanıyoruz. Önce teknik, ondan sonra taktik, ondan sonra başarı geliyor. E, bu bir süreç. Bunu yaparken de arada diyelim bizim hedef yarışmamız Temmuz'da, onun öncesinde işte otuz otuz sekiz haftalık, otuz beş haftalık bir çalışma yapıyoruz. Artık onu oturtturduk. Nerede ne yapıyoruz? Hemen hemen yüzde doksan beş üzerinde bir başarı oranımız var. Şimdi bunu A takımdan işte genç takıma, kadet takıma, mesela bu sene U on beş dediğimiz daha alt on üç on dört yaş grubu. Niye? E, gençlik olimpiyatları var. Burada on dört yaş yarışabiliyor ve dünya buna hazırlanıyor. Yani son altı yıldır da şunu yapıyoruz. yedi yıldır hatta. Biz bir şeyleri gidip öğrenmektense rakiplerimiz gelsin bizden öğrensin.
<laughs> Çok güzel. Çok sevdim bunu.
Yani Buna bu, bu, bu bakış açısına geçtik. Bu bizi çok farklı yere getirdi. Yani birileri yapsın, hani telefonu icat etsin, bize konuşalım. Ya ben icat edeyim. Benim gencim, enerjisi yüksek, imkanlarım var. Yani ben niye icat etmiyorum? Ben niye o başarıyı göstermiyorum? O bireyler gelsin. Biz yıllarca hep gittik. O bilgiyi edinmeye çalıştık. Şimdi edindik ama biz dediğim gibi o bilgiyi işlemek çok önemli. Ve bunu işlerken de o bilgi bize aslında motivasyon veyahut da motivasyonumuz düştüğünde, odak noktamız, konsantrasyonumuz düştüğünde yine bizi toplayan bu deneyimimiz, bilgimiz oluyor. Biz de buna şükretmeyi öğrendikçe, niye şükrediyoruz? Elimizde bilgimiz var. Hani biz bunları, biz, biz olimpiyat derecelerini, bu dünya şampiyonluklarını Mete ve diğer sporcularımızda hem kadınlarda hem erkeklerde bu şekilde elde ettik. O bilgiyi hani geri dönüp feedback, o bilgiye geri dönüp ha evet bak bundan olmuş olabilir ama biz bunu kaydını yapmazsak, bu tecrübemizi, bu kayıtlarımızı doğru tutmazsak, elma ile armudu karıştırmazsak çok başarılı oluyoruz.
Harika. Hocam kendine güven geliştirme başlığıyla başladık. Sizin söylemlerinizden plan yapma, düzenli tekrar, kayıtlı ve disiplinli kayıt altına almanın üstüne ben de bir ek yaparak bölümü kapamak istiyorum. Paylaşmak. Son söylediğiniz örnek çok hoşuma gitti. Artık bizim yaptığımız örnekleri dünya üzerindeki diğer sporcularla paylaşıyor olmak özgüvenimi perçinleyen bir şey olarak gözlemliyorum kendi açımdan. O yüzden bu konuyla bir son noktayı koymak istiyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık. kırk yıllık emeğin sonucu olarak okçuluk sporuna böyle bir katkı olması da gurur verici.
Çok teşekkür ederim. Spor aslında yaşantımızın her yerinde. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite her yaşta spor yapan gençlerimiz var. Bu gençlerimizi bu spor sahalarına taşıyan anne babalar var. Bu gençlerimizin başarılarını hayatlarının emeklilik dönemlerinde gururla seyreden büyük dedeler, babaanneler, anneanneler, büyüklerimiz var. Haliyle bu konuda bu yönden baktığımızda aslında spor toplumun birçok yerine etki ediyor. Bu gururu, bu başarıyı da toplumumuzun her kesimiyle paylaşıyor olmak bize de ayrı bir gurur veriyor.
Çok teşekkürler hocam.
Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Artisan Podcast.